Pazar gecesinden itibaren zaten yoğun bir yabancı şeyi vardı. Trafiği vardı. İşte Luciano Spalletti, e, Ange Postecoglou, e, Hoeneß, Hoeneß ismi e, çok konuşuldu.
Hoeneß.
Hoeneß'le de niye görüşüldüğünü şöyle anlatalım. Hoeneß zaten olma ihtimali sıfıra yakın bir teknik adamdı. Bu ayrı bir konu. Ama orada zannediyorum o Woltemade'nin satışı dolayısıyla Stuttgart yönetimine bir tepkisi oluyor hocanın. Orada acaba olabilir mi gibi bir deneme. Onun dışında zaten Fenerbahçe yönetimi ve e, futbol direktörü Devin Özek de Türkiye'ye gelme ihtimalinin çok düşük olduğunu biliyor. Sadece bir deneme. Denersin, olmaz. Ama adamın kafasında yer edersin. Bir sene sonra bir sorun yaşar. Belki de seni tercih edebilir. E, deneme yapıldı. İnsanların kafasında bir şey kalmadı. Hani deneseydik olur muydu noktası olmadı. Yabancı işinden çok fazla sonuç çıkmadı, açık konuşalım. Spalletti bence yönetimi çok ikna edemedi. Postecoglou'nun halen, yani söylenen şu, bir kurşunu daha var Premier Lig'le ilgili. O yüzden de Türkiye ihtimali düşük denildi. Yani özetle yabancılardan yapılan görüşmelerden bir sonuç çıkmadı. Çok net bir şekilde. Çıksaydı ne olurdu? Ha, çıksaydı buna rağmen İsmail Kartal olur muydu? Ben çok emin değilim. Yani önümüzdeki seçim varken Sayın Başkan'ın dördüncü kez, kendi döneminde üçüncü kez İsmail Kartal'la çalışacak olması çok gerçekçi gelmezdi bana. Yani mesela Postecoglou'nu bitirmiş olsaydı Fenerbahçe, bitirebilme noktasına gelmiş olsaydı mutlaka tercih o taraftan olurdu. Yani Türk hocadan yana olmazdı. Postecoglou tarafından olurdu. Ama şu anda elde herhangi bir yabancı alternatif kalmadığı için e, yönetiminde İsmail Kartal yönünde bir karar almasını bekliyoruz. İsmail Kartal dördüncü kez, Ali Koç döneminde üçüncü kez, e, toplamda dördüncü kez Fenerbahçe'nin başına gelecek. Ve maalesef bu dördüncü geliş, dört gelişinin üçü mecburiyetten oluyor. Yani aslında hocaya da baktığın zaman önemli bir saygısızlık, haksızlık bu ama bir tanesinde Ersun Yanal'la şok bir ayrılık İsmail Kartal. Bir tanesinde Vitor Pereira'nın arkasında İsmail Kartal. Burada da Mourinho sezona kötü başladığı için İsmail Kartal. Bir arada Jesus sonrası bir sezon, tam sezon transferin de yapıldığı tam sezon emanet edildi. Onun dışında üç kez e, aslında baktığın zaman geçici teknik direktör gibi getirildi. Yani maalesef bu dönem, bugün de aynı şeyi söylüyorum. E, bu anlamda ben hocaya çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Hiçbir şey kazanmadı. Neden dördüncü kez geliyor eleştirisi çok fazla var. Bana kalırsa aslında kağıt üzerinde çok haklı bir eleştiri. Ama <clears throat> İsmail Kartal Denklemden çıkardığımızda Fenerbahçe on bir yıldır zaten bir Süper Kupa ve bir Türkiye Kupası dışında hiçbir şey kazanabilmiş değil. Yani bu sadece İsmail Kartal'la açıklanabilecek. Yani diğerleri kazanıyormuş da İsmail Kartal kazanamıyormuş diyeceğimiz bir istatistik değil. Yani Mourinho da kazanamadı, Jesus da kazanamadı, efendim Advocaat da kazanamadı, Pereira da kazanamadı, Erol Hoca da kazanamadı vesaire. Neden halen tercih ediliyor noktası ise şu. Bir, bence burada en temel problem şu. Fenerbahçe e, organizasyon olarak daha yeni yeni e, bir kulübün nasıl yönetileceğine dair son iki üç yılda Sayın Başkan yönetiminden bahsediyorum. E, tam e, tecrübeyle yönetiliyor diyebilirim. Mesela Volkan Hoca'nın ben başarılı olacağından eminim teknik direktör olarak. Ama şu anda bir takım çalıştırmıyor. Yani direkt Fenerbahçe kısmı biraz şey geliyor bana. Hayalcilik gibi geliyor. Çok e, mesela Okan Buruk'u örnek verelim aynı ölçüde. Mesela Elazığ Spor, efendim e, Akhisar, Akhisar Belediye, Başakşehir, arada unuttuğum kesim vardır.
Gaziantep'te vardı.
Gaziantep'ler var ve ha, göz, bravo Rize var.
Göztepe, Rize.
Rize'yi neredeyse Avrupa kupalarına taşıyordu. Şimdi böyle baktığında da yani e, Fenerbahçe'nin çok bir alternatifi yok. Bugün saydığın zaman Ersun Hoca beş yıldır herhalde bir hocalık yapmıyor. Aykut Hoca desen öyle. Yani yok, alternatif yok. İsmail Kartal diye bir isim olmasa Türk futbolunda kim olurdu Fenerbahçe'nin teknik adamı? Ben çok merak ediyorum. Ben Emre Belözoğlu herhalde olurdu diye tahmin ediyorum İsmail Kartal.
Aykut Kocaman hiç konuşulmuyor.
Aykut Hoca, ama şimdi ben Aykut Hoca'yı anlatmama gerek yok. Yani benim hayatta çok sevdiğim insanlardan bir tanesidir. Ama mesleğin içinde değil. Aktif değil baktığında. Şimdi şimdi üç yıldır Okan Buruk var değil mi?
Çok, çok uzaklaştı sanki.
Fatih Hoca ortada yok örnek. iki yıl daha böyle gitti. Yine Fatih Hoca ortada yok. Galatasaray pat diye Fatih Terim getirse, Fatih Terim bir efsane olmasına rağmen tartışılır mı tartışılmaz mı? Yani kariyer önemli, etiket önemli, camia için anlamı önemli. Ama bununla birlikte güncel performans da önemli futbolda, teknik adamlarda. Bütüne baktığında çok da bir alternatif yok yani yurt içinden. Bugün parlayan bir Türk teknik adam söyleyebiliyor muyuz? Yani eskiden mesela mesela Ersun Yanal hani Eskişehir'de hakikaten gümbür gümbür top oynatıyordu.
Şu an için.
Fenerbahçe aldı. Yani Nuri Şahin'i şu an Fenerbahçe'ye getirecek bir sebep var mı size göre? Ben size sorayım.
Yok. Yani şu an yok.
Yani yok.
Tepki çeker hatta.
Baktığın zaman alternatif de yok. E şimdi bütün e, bunları alt alta yazdığımızda ya yine mi İsmail Kartal, dünyada hoca mı yok noktasına bakıyorsun. Hakikaten yok. Yok yani.
Dünyada hoca yok. Bugün Galatasaray Okan Buruk'u gönderse bir Selçuk İnan alternatifi var mı?
Var.
Arda Turan alternatifi var mı? Var. Ligden yetiştirdiği Selçuk Hoca da bence çok iyi iş çıkarıyor. Şimdi şimdi Fenerbahçe bak Selçuk Şahin girdi. Gökhan Gönül belki başlayacak vesaire. Fenerbahçe'de böyle bir durum yok. Yani Galatasaray hiç bugün Okan Hoca gitse direkt bir saat sonra Arda Turan camiamıza, ailene hoş geldin, yuvana hoş geldin diye resmi açıklamasını yapar yani. Mesela. Bu manada Fenerbahçe'nin alternatifi yok. Bence camia biraz da bunu sorgulamalı. İsmail Kartal özelinde bunu da sorgulamak lazım. Ee, başlarsa göreve neler yapar? Yani ben çok yakın takip ettiğim ve çok hani futbol görüşüyle alakalı çok net fikirlere sahip olduğum için Mourinho ne yaptıysa bir fazlasını yapar. Avrupa'da da Türkiye'de de bundan eminim. Bu bir. İki, e, futbolcularla bu kadroyu İsmail Kartal yönetemez hikayesi var. Bu kadro, bu kadroyu e, egolu oyuncuları İsmail Kartal yönetemez. Türkiye'de artık, dünyada artık futbol değişti. Futbolcu egolu, bütün futbolcular egolu. Egolu olmayan futbolcu yok. Bugün Zaniolo dahil, hiçbir yerde tutunamamış Zaniolo dahil kendini dünyanın en e, top class oyuncularından biri zannediyor. Ya da ne bileyim Fenerbahçe'den de örnek verebilirim. Ya da Zaha mesela.
Ya öyle bir sosyal medya var ya.
Fenerbahçe, Allan Saint-Maximin ben dünyanın en iyi çalım atan oyuncusuyum falan diyordu mesela. Yani oyuncular zaten egolu. Hani geçen sene de egoluydu, bu yıl da egolu. Bundan sonraki yıl da egolu olacak. Artık devir değişti. Fatih Terim'in doksan altı iki bin döneminde teknik direktörün takıma böyle bir kartal gibi hakim olduğu, kanatları altına aldığı dönem yok artık. Teknik direktör görevini yapıyor. Futbolcuya diyor ki sen diyor sağ beki kovalayacaksın, sen sol beki kovalayacaksın, şurada araya gireceksin, şurada girmeyeceksin. Bunları anlatıyor. Teknik direktörlük yapıyor yani. Ve bu ego işleri falan yok beni yönete, bunları yönetemez filan hikayesi tamamen safsata, Türk işi klişeler.